Anlıyorum. Şükran Hanım'a da çok üzüldüm. Ama ne yapalım? Hayat devam ediyor.
Yani düğün yapılacak mı diyorsunuz?
Herhalde beyefendi. Düğün yeri rezerve edilmiş. Davetiyeler dağıtılmış. Sonra ne derler? Aa.
Nasıl olur Selma Hanım? Daha bizim acımız taze. Asıl düğün olursa el alem ne der? Bu çocuk annesine mi üzülsün, evlendiğine mi sevinsin? Hiçbir şey anlayamaz. Bir süre bekleyelim. Hele bir kendimize gelelim.
Ölenle ölünmüyor beyefendi. Emre eğitimli ve anlayışlı bir çocuk. Ne yapalım? Onun kaderi de böyleymiş.
Oğlum, sen bir şey demeyecek misin?
Annemin en büyük hayali benim mürvetimi görmekti baba.
Ha?
Bu çerçeveyi annem almıştı. Mürvetini görünce lazım olacak diye. Ama göremedi ne yazık ki.
Tamam aşkım ya, yeter. Balayında mıyız, yas mı tutuyoruz belli değil.
Balayındayız hayatım.
Ben pek fark edemiyorum da.
Öyle mi?
Çok yalnızım Şükrü. Hem de çok. Hani söz vermiştik. Birbirimizin arkasından ağlamayacaktık. <laughs> Sen beni ağlattın Şükran. Beni bırakıp gittin. Ben sensiz Hiçbir şeyim şükran. En mutlu günlerimizi geçirdiğimiz o eve sığamıyorum artık.
Kaç defa söyleyeceğim ben bunu?
Neyi kızım?
Yine banyodaki paspası ıslatmışsın.
E, abdest almıştım kızım.
Üf! Artık dayanamıyorum Emre. Yemek yerken ağzını şapırdatıyor. Televizyon izletmiyor. Her şeyi döküp saçıyor. Ben bu kadarını kaldıramam. Sen de biliyorsun ben titiz bir insanım.
Ama ne yapabiliriz hayatım? Yaşlılık işte. Yaşlanınca biz de öyle olacağız. Belki biz de evladımızın yanında kalmaya mecbur olabiliriz. Biraz anlayış.
Onu yaşlanınca düşünürüz. Şimdi bir çözüm bulman lazım. Ben senin için bir fedakarlık yaptım. Şimdi sıra sende.
Haklısın. Ama ben bunu babama nasıl söylerim Filiz? Baba günaydın.
Kahvaltı etmeden mi gideceksin işe?
Evet. Filiz uyanmadı daha.
Vaktin varsa gel beş dakika konuşalım seninle. Otur.
Olur. Buyur baba.
Dün gece aklıma bir fikir geldi. Ben Filiz'i biraz rahatsız ediyorum galiba. Sürekli burada kalmam haksızlık.
Rahatsızlık değil de alışamadı galiba baba. Peki ne yapacaksın?
Sırayla ablalarını dolaşacağım. Bir evladıma üç ayda bir sıra gelecek. Böylece hiç kimse sıkılmayacak.
Sen bilirsin. Ama benim gönlüm hep burada kalmandan yana. Enişteleri biliyorsun. Sen oralarda çok kalamazsın.
Ama mecburum buna. Sen ablalarını bugün bir arada haberdar et.
Ama mecburuz abla. Babam böyle istiyor. Yoksa benim yuvam dağılacak. Sen de ikna ediver eniştemi. Hem çocuklar da sevinir. Onları okula falan götürür getirir.
Yani buraya üç ayda bir geleceğim.
Vallahi yanlış anlamayın ama sizin için çok iyi olur. Hem değişiklik iyi gelir. Burada hep aynı şeyler. İyi düşünmüşsünüz gerçekten.
Kim olabilir bu saatte?
Bilmem, bak bakalım.
Baba? Niye haber vermedin baba?
Veremedim oğlum. Kusura bakmayın, gecenizi böldüm galiba.
Önemli değil. Ne oldu baba?
Ablanlar benim yüzümden tartışıp birbirlerine küstüler. Ben de artık orada kalamayacağım için buraya geldim. Zaten enişten de istemiyordu.
Yani artık tamamen burada kalacaksınız.
Hı hı.
Emre, ben bu hayata daha fazla katlanamam. Sonra seninle de problem yaşamaya başlarız ve biter. En iyisi bu raddeye gelmeden bitirmek.
Dur Filiz. Bak sakin ol biraz. Filiz, bir çözüm buluruz. Ne bitmesi? Daha bebeğimiz olacak. Onu seveceğiz. Bunu babam da çok istiyor. Belki o zaman davranışları farklı olur. Çünkü torununun annesi olacaksın.
Babam bu evden gitmeden bebek filan doğuramam ben. Şu hale bak ya. En güzel günlerimi nasıl geçiriyorum?
Tamam hayatım. Bak üzme kendini. Ben konuşurum babamla. Belki huzurevi falan bakarız. Babam bu saate kadar uyumazdı ama. Baba. Baba nereye gittin? Sen de mi beni terk ettin? Hepsi benim yüzümden. Seni dinlemeliydim. Annem de benim yüzümden öldü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.